Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, polis ya da güvenlik için e, böyle jopumuzu göstereceğiz. Ama bu jopun bir özelliği var.
Devam et, devam et.
Evet, sen Derya al- alıyorsun, ben Tuna alıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi eğer derseniz e, bu nasıl bir jop, jop? Arkadaşlar gösterelim mi özelliğini?
Göstereceğiz hemen. Arkadaşlar merhabalar tekrardan.
Birazdan göstereceğiz arkadaşlar.
Evet. Bugün size göstermek istediğimiz ürün e, teleskopik çelik jop. <laughs> Demesi zor. <laughs> Teleskopik çelik jop arkadaşlar.
<laughs>
E, bu ürünü yaklaşık ne kadar oldu alalı Derya? dört beş aydır kullanıyoruz. Aktif olarak dövüyoruz adam. <laughs> Arkadaşlar e, size göstermek istedim, e, tanıtmak istedim. Eğer bu şekilde bir ürün almak isteyen arkadaşlar olursa e, sen açacaksın.
Bak ben açabilir miyim onu?
E, kendi yorumumu katmak istedim sizlere.
Yuppi.
Arkadaşlar dediğim gibi bu teleskopik çelik jop diye geçiyor. E, ilk başta boyumuz niye altında, altında pisliğin yastık var da yükselmiş.
<laughs> Yazık.
E, şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. İlk başta kılıfıyla birlikte geliyor ama bak kılıfını unuttuk. Arabada kaldı. Kılıfı şey arkadaşlar, e, gıldırgıcık bir kılıf.
Neyse.
E, bez bir kılıfı var. E, parçalanıyor çabucak. Yani çok önemli değil ama e, bez kılıflar çok kaliteli değil. Neyse onu geçelim. E, ürün yani ağır değil mi?
Oyu ağır. Bak bakayım.
Yani bir
Uf, ben bununla böyle
ağır ya. Yani yaklaşık bir dört yüz gram civarında var. Yani üç yüz dört yüz gram arası da hatta yani vardır ya.
her şey.
dört yüz rahat var.
Baba, baba halter kaldırıyor.
Evet. Hı-hı. Verir misin bir tane? Gerçekten ağır yani. İnsana bu hakkını veriyor ya tuttuğun zaman. Ee, şu kısmı arkadaşlar tamamen kauçuk. Şu yazı yazan, polis yazan kısmı kauçuk. Elden kaymıyor. Kavradığınız zaman gerçekten ı-ı, ne kadar hızlı savursan savur, e, ürün tamamen yapışıyor. E, hatta bir şey hissi de var. Parmağını çekerken böyle yapışkanlık bir şeyi var böyle. Sanki yapışıyor böyle kaldırırken. Değil mi?
Evet.
Sanki sarıyor böyle.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Özelliğini artık gösterebilir miyiz?
Ee, önce bir yavaş aç. Yavaş aç. Öyle değil. Bak onu sen açarsın. Dur. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu iki türlü açılıyor. Dediğim gibi şu şekilde yavaş yaparsanız gördüğünüz gibi iki, iki kademede uzuyor. Bakın şu birinci kademe şurası. Sonra ikinci kademe çıkıyor. Ee, bu şekilde el benim gibi çıkartırsanız çok rahat bir şekilde giriyor. Tamam mı? Ama jop bu şekilde işe yaramıyor asla. Yani bu şekilde kullanamazsınız. Tamam mı? Gördüğünüz gibi ha giriyor.
Baksana çabuk.
Bunun içeri girmemesi için yani e, kullanacağınız zaman bunu sert bir harekette çıkartırsanız sıkışıyor.
Ama çok seviyorum ben bunu.
Yap bakayım.
Yani baba birazcık şey yap.
Al bakayım. Çıkart.
<laughs>
Evet. Bu şekilde yaparsanız nah girer bir de. <laughs> Girmiyor ya. Aha, aha. Demek yapamamışsın. Gördün mü?
Bir daha yapayım.
Dur bir dakika. Dur ben yapayım.
Hayır ben yapacağım.
Ya hadi.
<laughs> Şimdi baba çekil.
Ne kadar sert yaparsanız o kadar sağlam oluyor. Evet.
Kafalı kolla.
Yap.
Bence oldu.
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 <laughs>
Aa, o kilitlendi.
Ben deneyebilir miyim?
Şimdi mantığı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar şiddetli açarsanız e, o kadar şiddetli sıkışıyor. Yani şu mekanizma içerisinde sıkışıyor. Sıkıştı mı da şey yapmıyor.
Deneyebilir miyim?
E, ah.
Şimdi ben sen yapamıyorsun. Ben direkt böyle <laughs> Thor gibi hemen böyle.
Ha, imkanı yok. Hayır, masaya vurma. Vurma, vurma.
Of, olmuyor.
Masaya vurulur mu? Bunu kapatmanın tek bir yolu var. E, sert bir zemene, zemene, sert bir zemine e, şu şekilde hızlı şekilde vurmak.
Betona vurmak. <laughs>
Yani
Oh!
evet, yere vurdum. E, sadece e, yer laminat olduğu için yumuşak. Birinci kademeyi kapattı. İkinci kapanmıyor arkadaşlar. Bunu betona vurmanız gerekiyor ki e, mermeri şey yapıyor ya.
Al camı öndeki beton.
Çatlatır diye korkuyorum. Neyse. Aha, kapandı. Ama gördüğünüz gibi e, kapanmaz bu da. İnan bu kapanmaz.
O zaman neden açıyorsun?
<laughs> Yani gördüğünüz gibi e, ne kadar şiddetli yaparsanız o kadar iyi olur.
<laughs>
Kaç santim ya? Bak metreyi almayı unuttuk.
Ben alırım.
Ya Allah. Sa- <clears throat> Tamam, maymuna gerek yok.
Ben maymun gibi tırmanırım.
Ee, dediğim gibi kullanışlı, güzel, sağlam. Hani yamuk mu değil. Gerçekten güzel. Ee, bunu hepsi burada sitesinden almıştım arkadaşlar. Ee, isterseniz oradan alabilirsiniz. Ben oradan aldığım için orayı tavsiye ediyorum. Başka yerlerde de var tabii ki. Ee, tabii e, şöyle söyleyeyim ben size. Bunu iş amaçlı kullanın. Kesinlikle arabanıza alıp veya kavga gürültüye bu şekilde kullanmanı tavsiye etmem. Yasal değil çünkü. Bunun eğitimini almanız gerekiyor. Eğitimini aldıysanız bundan kullanın derim ben size. Ben bunu iş açısından kullandığım için kesinlikle şahsi özel olarak kullanmıyorum. E, iş yerinde kullanıyorum sadece bunu arkadaşlar.
Metre nerede baba?
E, neyse boş ver, tamam gel.
<laughs>
Metreyi bulamadık. E, ben de şöyle hesap ederim. Bir. <laughs> Yokluktan ne yapalım? Bir, iki, iki buçuk.
İki, bir, iki buçuk karış.
İki buçuk karış yani, tamam işte da bir, iki, iki, iki buçuk karış e, boyu var.
Baba ben şimdi yastığa nasıl çıkacağım tekrar?
Katlanmış hali de tam bir karış arkadaşlar.
Oh.
Katlanmış hali tam bir karış yani.
Bana, bana göre bir buçuk karış.
Kat, he, şurası zaten katlanmış yeri şurası zaten. Ee, bunun şeyini çok aradım.
Oturamıyorum.
Ne bu e, üç yüz altmış derece dönebilen kılıfı var bunun.
Kılıfı mı?
Plastik arkadaşlar.
Hop, ay.
Kalıp halinde.
Tuttum.
Türkiye'de yok. E, yurt dışında var. O da e, dolar hesabında olduğu için e, bir de gümrük muhabbeti olduğu için bundan pahalıya geliyor. yetmiş seksen liraya falan geliyor. E, gümrük hariç ama. Daha AliExpress'ten aldığınız sekiz dokuz dolar mı neydi? E, bir, ha, bir anlamı yok.
sekiz dokuz dolar mı?
O yüzden e, alamadım ben bunun kabını.
on lira falan o işte. on lira.
Öyle mi oluyor? Ha.
<laughs>
E, yani daha bu ürünler e, Türkiye'de demek ki yeni mi geldi? E, kap, kabı yok yani. Sadece şey var.
Şunu alabilir misin?
E, dediğim kumaş var. O da çok kullanışlı değil ama idare ediyoruz artık. E, ama gerçekten güzel bir ürün. Yani e, mesela iş yerinde jop taşımaktansa büyük bir jop, e, bunu, bunu taşımak bence daha güzel.
Çok güzel. Kazık gibi böyle arkadan sallanıyor.
Aynen, küçük, pratik, taşıması kolay. İhtiyacın olduğu zaman da kullanıyorsun. Zıpong.
<laughs>
Evet. Şimdi bunu dışarıda kapatacağız. Dışarı gideceğiz. Bunu yere vuracağız. Yoksa <laughs> sert bir zeminde mermer de olabilir. Aa, duvara vuralım. Dur.
Haydi.
Aha.
Kır, <laughs> duvar kırıcı olacak. Duvar kırıl.
Aa, duvara da. Ha, al.
<laughs>
Al. Duvarı
Heşledik.
annene söyleme.
<laughs> Tamam. Anneme söylemem.
Ha, asfalta yaparsınız daha iyi.
<laughs>
Duvara vurmayın sakın. Bu da bir. <laughs> Gördün mü?
Ay, anneme söylemeyeceğim.
Tamam, tamam. Orayı ben bir şey yaparım ben. Gideceğim. <laughs>
<laughs> Beyaz o beyaz oyun hamuruyla kapatırız.
Hallederiz, hallederiz. Tamam, sıkıntı yok. He. Duvara vurdurtturdun bana. Evet arkadaşlar, e, elimizden geldiği kadar bir ürünü daha size tanıttık.
Aşırma bir daha vur.
Dediğim gibi evde açmayın.
Böyle duvara kırarak.
<laughs> Duvarda, duvarda kapatmayın.
Duvara kırarak.
E, asfalt, beton, sert zemin, evde de şey yapmayın. Mermere falan cam önü yapmayın. Mermeri çatlatırsınız. Çok sağlam, çok kaliteli. Hu! Böyle de adam dövülür lan. Veriyor. Hupu!
<laughs>
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olsanız çok seviniriz ve like atın lütfen.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.